Benim adım Abdurrahim Yıldırmaz. 1,5 ay önce bir yüz felci geçirdim. Aynı tabii yüz felcinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için iş yerine gittim. Benim bir arkadaş böyle bir şeylerden anlıyor. Bana dedi ki sen dedi bir şeyler var sende. Dedim vallahi dedim. Bilmiyorum, sabahtan beri yüzümde bir kıpırdamalar var. Sonra dedi ne olursun dedi bir hastaneye git. Kalktım şeye gittim, trafik hastanesine gittim. Orada doktora vardım. Doktor bana bir iğne vurdu. Sonra dedi ki tansiyonun çok yükselmiş. Orada bir de dil altı verdiler bana. Tabii bir 20 dakika sonra o tansiyon kalmıyor. Yani düşmüş, normale dönmüştü. Ama bana doktor tavsiyesi şu: bir nörolojiye uğra dedi. Gittim doktor, oradaki doktor bey şey dedi. Bir MR çektirdi bana. Verdiği bir ilaçlar vardı. Onları kullandım. Ama fizik tedavi önermişti. Fizik tedavi de tabii ki ben daha önce burada bel için ben gelmiştim. 2 sene önce. Ben burayı biliyordum. Geldim arkadaşlarla konuştum, sağ olsunlar yardımcı oldular. Bir 28 gündür bugün. Yani yolu kat ettik bak. Yüzümüz bayağı bir düzeldi. İnşallah bundan zaten fazla bir tedavi sürecim de kalmadı gibi gözüküyor. Ama tabii memnun olmasam zaten ilk hafta ben bırakır giderdim. Çok şükür iyiler. Yani hakikaten iyiler. İyi olmamış olmuş olsa zaten ben giderdim. Yani memnunum. Allah'a çok şükür iyiyim. İnşallah bundan sonraki süreç daha iyi olur gibi gözüküyor.